Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Çanakkale Biga'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Altın Emlak'tan seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Mehmet Gelir ve yine işletme sahibimiz Sayın Murat Çakmak bulunmakta. İki yıl başarılı hizmetleriyle şu an sektöre yön vermekte. Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği bu işletmede verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve en önemlisi tercih edilme sebepleriyle ilgili bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler.
Allah iyilikler versin. Ben öncelikle bu yoğun tempo içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara, sizin vermiş olduğunuz hizmetlerle ilgili detay bilgileri de bizlerle paylaştığınız için ayrıca size teşekkür ediyorum. Şimdi Altın Emlak olarak bölgede iki yıldır başarılı hizmetlerinizle şu an bu sektörün en iyisisiniz. Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği iyi bir işletme olarak ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, yatırımcılara özellikle tavsiyeleriniz gibi değerli bilgilerinizi alacağım. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve Mehmet Gelir kimdir, kaç yıldır bu sektörde hizmet verir diye başlamak istiyorum efendim.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben Mehmet Gelir, e, iki kız babasıyım.
Allah bağışlasın.
otuz beş yaşındayım. Bu sektörde iki yıldır devam ediyoruz.
Hizmet veriyorsunuz ve aslen Bigalısınız.
Bigalıyım. Biga'nın Biga'nın yerlisiyiz.
Hemen ortağınız, iş ortağınız Sayın Murat Çakmak'a dönmek istiyorum. Siz de biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
otuz üç yaşındayım. Yaklaşık ben de iki üç yıldır bu işi yapıyorum. İki erkek babasıyım.
Allah bağışlasın.
Yani bu işle devam ediyoruz.
Şimdi bölgenin insanlarısınız. Ben değerli izleyicilerimize de girişte de hemen paylaşmak istiyorum. Aslında bu bölgede doğan, bu bölgede büyüyen, gelişmeleri yakinen bilen, tanıyan insanlardan birisiniz. Gerek bölgedeki yatırımcılara tavsiyeleriniz konusunda, gerek bölgeden hizmet almak isteyen tüm insanlara en iyi, en kaliteli şekilde bölgeyi bilen biri olarak bu hizmeti veren en iyi işletmelerden biriyiz. Ben biraz konumdan söz etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda şu an hizmet yürütmektesiniz efendim?
yüz yirmi metrekare bir ofisimiz var.
yüz yirmi metrekarelik bir ofis ortamında çalışıyoruz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplam
Evet.
beş kişi.
beş kişilik uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla çalışmaktayız.
Evet.
Size gelen talepler doğrultusunda verdiğiniz hizmetler nerelere kadar ulaşmakta? Siz nerelere kadar bu hizmeti götürebiliyorsunuz?
Biz Çanakkale ağırlıklı çalışıyoruz ama biz kurumsal bir firma olduğumuz için Türkiye'nin yüz yirmi, Türkiye'de yüz yirmi altı tane bayimiz var. Biz öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir diyoruz.
Tekrar tekrar bekliyoruz diyorsunuz.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Sizden de küçük bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
Hepinize teşekkür ederiz. Zaten bizim samimiyetimizi gelen görüyor. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Onlar artık bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olabilme imkanı bulursunuz diyorum. Ben bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Teşekkürler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Çanakkale Biga'dan ve sektörün en iyisi Altın Emlak'tan seslendiğimi söylemiştik. Bölge insanları olarak bölgeyi yakından tanıyan ve gerçekten bugüne kadar yaptıkları başarılı hizmetlerle referans olarak sektörün en iyi firmalarından biri. Altın Emlak olarak burada verilen hizmetleri, çalışan kadrosu, verilen hizmetin kalitesi ve müşteri memnuniyetleri görünüp tanındığında çok fazla söze gerek kalmayan bu işletme bizlerin de size tavsiyesidir diyorum. Bizler için ayırdığınız değerli dakikalara tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Çanakkale, Biga ve sektörün en iyisi Altın Emlak'tan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.